Patlayıcı maddelerin başlatma hareketleri var bir de ayrıca. Şimdi, şimdi basma hareketiyle var burada. Yol yapımlarında kullanılır. Böyle dört köşe kutu basarsın, oraya fitil kablo çekilmiştir. Artı eksi bir araya gelir. Devre tamamlanır ve orada kayaların içine sokulmuş olan dinamitler e, de e, patlama meydana getirilir. Çekme şeyde işte pimini çekersin. El bombalarında kullanılan sistem. Onun bir iki saniyelik, üç saniyelik bir fitil süresi vardır, boyu vardır. O da ancak fırlatıp elden çıkartma süresini sana veriyor. Tabi havada kavis çizip düşme noktasına kadar ki süre. Ondan sonra o düştüğü yerde patlama yapıyor. Eğer çok hızlı hareket edebilirseniz belki o el bombasını o süre zarfında geriye atabilme başarısı da olabilir ama oldukça riskli tabii. Yani oldukça e, riskli. E, gergiden kurtulma, tuzaklama, yani misinayla adam tuzak kuruyor. Bu bir tuzakları dedikleri şey işte kapıya veya giriş yerlerine veya işte orman içindeyseniz çalılıklar arasına böyle görünmeyecek şekilde adam gece vakti özellikle eğer böyle bir askeri tim gidiyorsa ayakları, botları orada takıldığı zaman e, şehit verebiliyoruz yani işte bu da gergiden kurtulma ile meydana gelmiş olan şeyler. Örnek yani veriyorum. Basınçtan kurtulma ve toprağın altına konulan mayınları kastediyor. Mayın üzerinde, yani onda hiç fitil yok zaten. Bastığınız zaman patlama yapmıyor. Artık çekince, yani baskıdan kurtulunca diyor ya, o devreye giriyor artık siz. Çünkü bastım aşağıya doğru artık şeye girdi, devre açıldı. Bunu en ufak bir çekme şansınız yok. Bu hafif yukarıya doğru bir çekme durumu olursa olduğu anda yani şu dört tonluk e, zırhlı aracı metrelerce havaya fırlatıyor. Bu kadar güçlü yani. Anlatabiliyor muyum? Yani mayın oldukça tehlikeli ve kurtulması e, imkansız e, bir şey, patlayıcı. Ve elektrikli başlatma hareketleri de olabiliyor. O da uzaktan kumandayla yapılan elektrikli başlatma hareketleri. Bunlar da genelde titreşim, manyetik etki, ses, radyo frekansları. İşte bunun için şimdi mesela diyelim ki alışveriş merkezinde devriye geziyorsun. Müşterinin bir tanesi oraya bir paket bırakmış, bir torba, bir, bir çanta, bir şey bırakmış yani, değil mi? Bir ayıcık bırakmış mesela örneğin, kimse şüphelenmesin diye. Çocuk işte aklına gelen olur. Çocuğu annesi babası bir ayıcık almış da e, çocuk ya bu işte e, elinde yoldu oraya bırakıverdi. E, ki annesine de söylemiyor ben ayıyı bıraktım diye. Ona da şimdi öyle düşünürsün ama içine patlayıcı koyuyor adamlar.
Yani çocuk bırakmış süsü e, veriliyor. Veya işte bir paket. Şimdi ilk yapmamız gereken şey onun sahibinin araştırılması. Eğer sahibi gelmiyorsa, belli müddet içerisinde gelmiyorsa o zaman onun şüpheli bir paket olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Yani bayağı bir korkmamız gerekiyor. Yani ne yapacağız o zaman? Hemen yönetime haber vereceğiz. Ondan sonra genel kurula haber vereceğiz. Gerekiyorsa tahliye planlarını uygulamamız lazım. Neye göre? Koruma ve güvenlik planlarına göre. Hani bahsettim ya, valiliğe otuz gün içerisinde veriyorsunuz falan. İşte o koruma güvenlik planlarına göre otuz gün içerisinde vermiş olduğunuz o güvenlik planlarında ne var? Sizin hareket tarzınız var. Tahliyeyi ne şekilde yapacağız? Toplanma yerleri neresi? Çıkış, giriş, çıkış kapılar neresi? Hangi kapılardan tahliye edeceksiniz? Gibi e, unsurlar. Ona göre ne yapıyorsun sen? Takip e, edeceksin. E, şüpheli paket. E, işte gelir ondan sonra bomba bomba imha ekibi e, yüz metre mesafeden tabii en az e, insanları uzaklaştırdıktan sonra o da gereken işi yapabilir. Dolayısıyla böyle bir şüpheli paketle karşı karşıya kaldığınız zaman onun yanına yaklaşırken yanınızda telsiz olmasın ve cep telefonu da olmasın. Neden? İşte başlatma hareketlerinden bir tanesi ne? Manyetik etki. Ee, ses ve radyo frekansları. Yani bunlar ne yapıyor? Dalga yayıyor. Eskiden televizyonlar ilk çıktığı zaman, ilk televizyon cihazları çıktığında e, telefonlar da yeni çıkmıştı veyahut da işte ev telefonları neydi? Cep telefonları yeni çıktığı zaman cep telefonu çalmadan televizyon cırrrr yapıyordu. Niye? Ondan sonra telefon çalıyor. E, niye? İşte o sinyal geldiğinde onun e, radyo dalgası e, etkiliyordu. İşte aynı unsur, husus patlayıcıyı da harekete geçirebilir. Bundan dolayı şüpheli bir paket varsa telsizinizi arkadaşınıza verin. Telefonunuzu çıkartın, bırakın, böyle bir elektronik cihaz olmasın. Ondan sonra yaklaşıp kontrol edebilirsiniz. Kontrol ederken de şüpheli pakete asla ve asla ne yapılmaz? Dokunulmaz. Dokunulmaz. Asla. Ve ilk yapacağınız şey bu. Dokunmamak ve dokundurtmamak aynı şekilde. Işık, ısıya duyarlı, işte belirli bir zamanın dolmasıyla saatli bomba dediğimiz şey, çevre koşullarının değişmesi, yani bir hava cereyanı olur, iki kapıyı açarsın, bir hava cereyanı olur, o bile bir harekete sebebiyet verebilir ve bu. Adam iki tane top iğne koyuyor, bir de çelik bilye koyuyor, tamam mı? Öyle düzene koyuyor. Siz onu dokun kımıldattığınız zaman veya rüzgar esintisine sallandığı zaman o bilye böyle akıyor oraya doğru. Ne yapıyor? İki şey arasına sıkışıyor o bilye. Artı eksi birleştiriyor ve bum.
Anladın mı? Harekete duyarlı. Onun için ayağın, polis memurun bir tanesi ayağından dokunuyor. Ya bir şey olmaz diyor ve o ayak yok artık yani. Hala yaşıyorsa değnekle gidecek vatandaş yani. Dokun, dokunmayacaksınız ve dokundurtmayacaksınız yani. Bu. Ee, evet, hafif silahlarla ateş etme, kaçma, uzaktan yani sabotaj tekniklerine bakacak olursak, araçla geçerken ateş etme, mafya gibi hani var ya, Godfather, ta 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 e, şeylerde, el bombası atar, işte roketlerle e, yapılan saldırılar e, olabilir, terörist saldırıları, patlayıcı madde yüklenmiş araçlarla yapılan saldırılar veya posta yoluyla işte bavul, koli bırakmak suretiyle yapılan e, suikastler, e, bombalı mektup, koli, e, bazen de kendisini feda ederek yapılan suikastler, yani intihar bombacısı, intihar bombacılarından bahsedebiliriz. Zarf ve paket hediyelere baktığımız zaman da koli patlayıcı, hani mektup, zarf veyahut da kolilerden bahsediyoruz ya, patlayıcı olabilir diye düşünüyoruz. E bunlar üzerinde de bir takım e, belirtiler olabilir. Şimdi plastik patlayıcı dediğimiz C üç, C dört hamur gibidir. Cam macununa benzer, böyle hamur gibi istediğiniz her şekle gelebilir. Siz onu çekiçle vurun, patlamaz. Çakmak çıkartın, çıra gibi yanar. Yanar, patlamaz. Çivi çakın, patlamaz. Bıçakla kesebilirsin, patlamaz. Ama bir fünye vurup takıp da bir elektriği, elektronik bir sinyal verecek olursanız, bir kıvılcım verebilirseniz parçanızı bulamazlar yani. Ufacık bir parça, mesela ufacık halat gibi çelik demiri etrafını doluyoruz, tamam mı? Onu patlatıyoruz, onu böyle ikiye bölüyor. O kadar da güçlü yani plastik patlayıcı. Anlatabiliyor muyum? Ee, trinitrogliserin denilen sıvı e, maddeden şey yapıyorlar, imal ediliyor trinitrogliserin. Gliserin aynı zamanda kas gevşetici olarak da tıbbi şeylerde, ilaçlarda da kullanılan bir madde. Çok şiddetli de baş ağrısı yapar mesela, böyle de bir şey var. E, terleme yapar işte o plastik patlayıcı bir terleme yapar, boncuk boncuk. Onlar da zarfın üzerine çıkar. O da böyle harita gibi e, lekeler oluşturur. Zarfın üzerinde siz o lekeleri gördüğünüz zaman hemen şüphelenmeniz lazım. Veya elinize böyle bir ince kablolar mesela gelebilir. Anladınız mı? Yine şüphe sebebi. Dengesi bozuktur. İçinden ses gelir böyle kıtır kıtır mesela. Çünkü şeyden dolayı içindeki malzemelerin Seslerinden mesela duyabilirsiniz. Öyle olabilir. Yazılmış olan yazılar kargacık burgacık olabilir eğer yurt dışından gönderilmişse. Mesela bir Arap ülkesinden geliyorsa bir Arap'ın Türkçe Latin harfi yazması biraz zordur. İlkokul yeni öğrenen öğrenci gibi e, şüphelenebilirsiniz. Adreslerde bir hata olabilir. Yazılan adreslerde bir hata olabilir. Kalınlık, ağırlık, işte sertlik e, gibi. Böyle bir, bu gibi durumları eğer farkına varırsanız derhal genel kolluğa haber verin. O eşyayı, o koliyi farklı bir yere koymanızda e, fayda var. Paketi getiren şahısta şüpheli kıyafet, tavır ve hareketler de olabilir. Veyahut da kargoyla gönderiyor. Kargonun haberi yok ki. Üstelik bir de atıyor. Atarak batarak patlamaz. Sadece onu açtığınız zaman düzenek ona göre bir patlama meydana geliyor. Açılmadığı sürece adam tut, hop karpuz atar gibi atıyor, koyuyor, ediyor. Değil mi? Kim bilir nerelerden geliyor. Ee, evet, kötü sarılmış paketler şüpheli olabilir. İşte ağırlık merkezi dengesiz ise şüphe olabilir. Yani her türlü paket ve hediyeler, koliler ilk açıda bir şüphe, şüphe ile yaklaşılmasında fayda var kısaca. altı Ekim bin dokuz yüz doksan günü Çankaya Caddesi'ndeki evine gönderilen bir kargo paketinin patlamasıyla ölen Profesör Bahriye Üçok, İlahiyat Fakültesi eski öğretim üyesi ve S N P Parti Meclisi üyesi idi ve toplumsal siyasal sorunlarla ilgili düşüncelerini ortaya koyuyordu. Bundan sebep e, öldürüldü, yani paketle öldürüldü İlahiyat Fakültesi'nde. E, benim kitabımda da onun yazmış olduğu bir tez var. Cahiliyet döneminde Arap Yarımadası diye bir kitabı var. Yani İslam öncesi. E, o, o benim kitabımda o almıştı, okumuştum zamanında. E, Bahriye Üçok ismi var üzerinde. E, yani bu şekilde öldürülmesi kötü olmuş. Siyasi düşüncesi ne olursa olsun ama işte terör. Bombalı eylemlerde muhtemel hedefler. Siz terörist olsanız bomba eylemi için nereleri düşünürsünüz?
Kalabalık ortam.
Kalabalık yerler düşünürsünüz, değil mi? Nedir? Nereler kalabalık yerler?
Misal Kızılay Caddesi.
Pazar yerleri, Kızılay yerleri, alışveriş merkezleri, metrolar, metro istasyonları, ondan sonra işte bayram yerleri veya cenaze toplantıları da olabilir mesela, değil mi?
Alışveriş merkezleri.
Düğün dernek mesela toplantıları olabilir. Devlet büyükleri, önemli şahsiyetlerin hani konuşma sırasında miting alanları. Şimdi mesela işte seçim zamanı geliyor. Her yerde kalabalık. Düşün. Yani polisin işi ne kadar zor. Bakın kolluk kuvvetlerinin işi ne kadar zor olduğunu birazcık tahmin edebilirsiniz. Yani işte parti liderleri şimdi konuşma yapıyor. Meydanlarda böyle elli bin, yüz bin kişi, yüz elli bin kişi belki daha fazla toplanabiliyor. Onların yani güvenlik Görevlerinin en ufak bir zafiyeti veyahut da bir gözden kaçırma durumuyla ortaya çıkabilecek olan bir patlama nelere mal olur biliyor musunuz? Allah muhafaza, çok büyük bir faciaya sebebiyet verebilir yani. Allah korusun yani yer yerinden oynar. O yüzden e, öyle bir kolay bir görev değil yani kolluk kuvvetlerinin yapmış olduğu görev. E, tren, metro dedik işte askeri birimler, güvenlik güçleri ve bağlı kuruluşların olduğu yerlere de patlayıcı hedefi olabilir ki konuluyor işte. Yani parti binaları da olabilir. Bombaların bulunması halinde yapılacak olan işler nedir? Asla cisme dokunmuyorsunuz ve kimseye dokundurtmuyoruz. Bitti. Bu anayasa kaidesi gibi bir şey. Cismin bulunduğu bölgeyi emniyetli bir şekilde boşaltıyoruz. Tahliye ediyoruz. Yani bir marketse, başka bir kalabalık bir yerse, bir metro istasyonuysa, çünkü metro istasyonlarında da özel güvenlik görevlisi görev yapıyor biliyorsunuz değil mi? Ne yapacaksınız? Hemen orayı koruma planındaki tarife göre e, oradaki insanları boşaltmamız gerekiyor, tahliye etmemiz gerekiyor. E, ve tren mesela gelecek istasyona durdurulur oraya gelmemesi için, o da orada durdurulması sağlanır. Kapalı bir yerde ise bütün cam ve kapıların açılması, e, yani bir basıncın e, dağılması için e, şüpheli cismin uzak incelemesi yapılır. Uzaktan şöyle bir ve dediğim gibi telsiz ve telefondan asla yaklaşılmaz. Genel kolluk kuvvetlerine bilgi verilir. Bomba ekibi, zaten siz bombadan bahsettiğiniz için bu sefer kim gelecek oraya? Bir bomba ekibi gelecek. Onlar kendi bilgi ve görgüleriyle e, onun imha e, etme prosedürlerini uygulayacaklar ve imha edecekler. Asgari yüz metre mesafesinde kimseyi yaklaştırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bomba uzmanlarına haber verdik. Sıradan amirlere haber veriyorsunuz. İşte kurum amirine e, haber verirsiniz. Çalışmış olduğunuz yer e, nasıl bir kurumsa e, ona göre, o yapıya göre o insanların boşalmasını sağladığınız gibi kurum sahibinin de e, bilgisi olması gerekiyor elbette ki. İşte elektrik, gaz, doğal gaz bu gibi yerler kapatılır. Meraklı kalabalık dağıtılır. İtfaiye, ambulans çağrılır. Ee, yani gerekiyorsa yol varsa onlar kapatılır. Ondan ne bileyim yanıcı patlayıcı malzemeler varsa onlar mesela uzaklaştırılır doğalgazın dışında yanıcı, parlayıcı, patlayıcı e, şeyler varsa gaz gibi, e, işte ne bileyim tiner gibi onlar da mesela uzaklaştırılır. E, işte yani Ee, böyle ihtiyaç olabilecek teknik ekipman, kaldırkaç, iş makineleri, vinç vesaire gerekebilir. Yani bunlar da mesela bulunabilir. Durum, ortamın özelliğine göre bunları da bulundurmak gerekir. Ee, yani her türlü tedbiri almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, telefonla bir ihbar gelirse, bir tehdit gelirse bizim davranış şeklimiz nasıl olmalıdır arkadaşlar? Ee, tabii burada olması gereken husus, telefonu eline alan kişinin son derece soğukkanlı ve sakin olması lazım. Bayan bir kursiyerimiz vardı eski, önceki şeylerde. Telefonu ben fırlatırım kaçarım diyor hocam diyor. E olmadı. <laughs> Yani işte sizin yerinize bomba koyduk, iş yerinize bomba koyduk, onu patlatacağız falan. Ne koydunuz beyefendi? Bomba koyduk. Amanın imdat, ben atarım diyor, fırlatırım diyor telefonu diyor, kaçarım diyor. O kaçınca bir panik havası tabii. Bunu istemiyoruz, bu istediğimiz bir şey değil. Sen güvenlik görevlisisin, sakin olacaksın. Öyle mi beyefendi? Nereye koydunuz? Neden koydunuz? Niçin koydunuz? Hemen telefon alsın, sol eline al, kağıt kalem, konuşmalarına dikkat et. Ee, yani hangi yöreden konuşuyor? E günümüzde şimdi tabii e, Doğu lehçeli şey, teröristlerin e, şeysi olduğu için, P K K vesaire şüphelendiğimiz için işte Doğu lehçesiyle veya birazcık da Arabi, Arapça gibi bir konuşma tarzı olabilir. Oradan şüphelenebilirsin. Ondan sonra veya yabancı da olabilir. Avrupa'dan gelmiş teröristler de oluyor mesela bu teknik konuda. O şekilde konuşuyor da olabilir. Veya çatpat yarım yamalak Türkçe konuşuyor olabilir. Veya düzgün bir Türkçe de konuşabilir. Siz ne şekilde konuşuyor ise her türlü şey unsuru tak tak hemen kaleme konuşma şekli gayet düzgün Türkçe veya doğulu şiveyle konuşuyor diye oraya not almalısınız. Ondan sonra akli melekesi yerinde mi? Dalga mı geçiyor, alay mı ediyor yahut da ciddi mi konuşmalarında? Gülüyor mu, kahkaha mı atıyor? Yani neden bombayı koydunuz? Ne zaman patlama olacak? Bir bilgi verir misiniz beyefendi veya hanımefendi, kim varsa karşınızda? Yani ona göre notları almalısınız ki genel kolluk geldiği zaman ona göre bir eşkal, bir tip, ne tür bir insanla karşı karşıyayız, onun psikolojik bir değerlendirmesi yapıldığı gibi gerçekliği de ortaya çıkacak. Yani belki deli bir insan olabilir. Belki öyle bir e, alay ediyor, dalga geçiyor, eğleniyor olabilir. Belki de ciddi olabilir. Bilemezsiniz yani. Dolayısıyla e, Telefonun bütün söyledikleri bitmeden telefon kapatılmaz. Yani o kapatsın. O kapatıncaya kadar siz sonuna kadar onu dinlemeniz gerekir. Ondan sonra elde etmiş olduğunuz bilgileri genel kolluğa vermeniz son derece yararlı olur. Yani telefonu atıp kaçıp gitmek bir şey değil. Bombanın ne zaman patlayacağı, neye benzediği, ne amaçla kondu, neden koydunuz? İşte ihbarcı, telefonda konuşan kişi genç mi, yaşlı mı, bayan mı, erkek mi, çocuk mu, akıllı mı, deli mi? Yani saçmalıyor mu konuşmalarında? E, Bu tür unsurlar oldukça önem ifade ediyor tabii ki arkadaşlar. Ee, Evet. Nerede, ne zaman, nasıl, kim? İşte beş N bir K e, hadisesi dediğimiz husus. Eğer bomba ihbarı yapan eylemci patlama zamanını belirtmiş ise verilen süreyi on beş dakika daha az kabul etmek suretiyle e, risk azaltılır. Ondan sonra siz aramaya çıkartırsınız. Ama patlama zamanı belirtilmemiş ise yarım saat sonra veya bir saat sonra ne yaparsınız? Bomba aramaya başlayabilirsiniz. Buna göre bir hareket tarzı <clears throat> çizmek mümkün arkadaşlar. Eylence, bunları bahsettik. Evet. Bombalı saldırılara karşı her durumda yapılması gereken işlemler şöyle. Mutlak ketumiyet. Ne demek ketumiyet? Konuşmayacaksın. Değil mi? Basın, medya ve fotoğrafçılarla ilgili, e, fotoğrafçılar ilgili yere ne yapılmaz? Alınmaz. Yani öyle pat diye hemen insanları içeri alacak değilseniz kargaşa çıkar, değil mi? Görüntü haber almalarına izin verilmez. Yani yanlış yönlendirmeler olabilir ve orada bir boşaltma, bir tahliye yine planı uygulanması e, gerekebilir arkadaşlar. Yani patlayıcı maddelerle ilgili e, başlıca e, ana şekilde alınacak tedbirler e, bu çerçeve içerisinde belirtmiş oluyoruz. Özel güvenlik tedbirleriyle ilgili dersimizi de bitirmiş olduk yani. Böylelikle şimdi yeni bir derse de başlayabiliriz.